Hoppa geldik mi? Bunu yapmayı özlemişim. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bir gün bir palyaço varmış, tüm ağlayanları güldürülmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama sebebiyle bir doktora gitmiş. Doktor demiş ki demiş ki o palyaço seni güldürür. O da demiş ki o da benim.
Ne diyor oğlum?
Ya bu kamera neden böyle lan? Azıcık aşağı insene. Yok ya sen böyle iyisin. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Ben neredeydim? Neden video atmıyordum? Neredeydim?
Okay.
Hop geldik tamam. Şimdi sizlere neler yaşadım anlatacağım. Gerçi çok bir şey yaşamadım da neyse. Yani işte neden video atmıyorum daha doğrusu. Bir şey yaşamadım çünkü. Ne oluyor lan? Bu aralar hep o U V I P o beni yer. O beni yer. Girdim ama şu adamı öldürmezsem içim hiç rahat etmeyecek. Gelir misin oraya? Ha ineceksin sen dostum. Lan! Adamın demir kılıcı vardı. What the fuck? Oğlum ben neyim lan? Gel. Allah. Öldük. Dalınca olmuyor. Ayına dalınca olmuyor. Allah oradan da geliyor. Benim yatak da kırık zaten. Oba. Şimdi biliyorsunuz okullar açıldı. Yani ara tatil bitti. Şu an cuma günü hatta. Ben cuma çekiyorum yani videoyu şu an. Yani değişik bir şeyler de aklıma gelmiyor. Video, video fikirleri öner öldüm. Bana video fikirleri lazım. Benim artık kafam allak bullak oldu bu derslerden yani. Okul sizce de sarmıyor değil mi? Ben bende de öyle ya. O sizlik bir durum değil yani. <laughs> Nasıl telif yiyorduk biz? Nasıl telif yiyorduk? Güzel bir cümle ama, değil mi? Sarıyor böyle nasıl telif yiyorduk deyince. Böyle korkunç böyle nasıl desem isimler uyduruyorum ya. Ben gerçekten deliyim. Gerçekten deliyim. Bak Windows onun desteği bitti, ben Windows ona geçtim. Nasıl filan ama. Oğlum kamera çok yukarıda ama çok aşağıda. Bir şey oldu. Biz e, yani daha doğrusu ben e, Batuhan'la küstüm. Yani küstüm derken küstüm sayılmaz. Sonradan barıştık da yanlış anlaşılmaya dayalı bir küslük. Tamamen ondan ibaret. Yani bak yanlış anlaşılmaya do dolayı do, do, dolayı.
Konuş artık.
Yanlış, yanlış anlaşılmadan dolayı küstük. Yani böyle bir hafta falan konuşmadık. Yani <laughs> ben de neden öyle bir şey oldu anlamadım ama hallettik yani. Sinirliymiş o gün. Herhalde yatağın ters tarafından ya, kalkmış kalkıp.
Ananı s**. Ulaş yazdı. Allah belanı. Ananı s**. Ulaş yazdı.
Neyse işte en büyük sıkıntım benim okulum çok yoğun. Gerçekten. Ka- kanal çalınmıştı lan bir. Ka- kanal çalınmadı. Kana- çalınma yok. Ya çal- çalınma yok ya başka bir şey benim olay. Yani tamamen okula dayalı. Okulum yoyu yo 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 yo. Ben gerçekten malım ya. Özürlü gibi konuşuyorum. Kesin oyunu da kaybedeceğim. O çaprazdan bir herif gelecek bana. Çaprazdaki herif de ölmüş. Orada bu videonun editini kusura bakmayın kısa tutacağım. Çünkü edit klasörüm maalesef yok. <laughs> Osuruk gibi klasörü sildim. Evet. Ben sildim. En sevdiğim klasörümdü. Seni hiçbir zaman unutmayacağız Windows on bir. Özellikle de beni ne kadar sinirlendirdiğini. Şimdi Windows on biri neden sövdüm? Windows on bir hatırlarsanız benim son videom vardı. Minecraft çime basmak yasak. Lan, lan o videoyu niye izlemediniz? Bak bir tane koyacağım. Niye izlemiyorsunuz lan videomu? Üzülüyorum sonra. Video atmıyorum. Sonra neden video gelmiyor diyorsunuz. Üzüntümden. Bak ağlıyorum sonra. What the fuck? Adamın yatağını kırdım. Adam yaşıyor mu acaba gerçekten? Ananı satayım. Benimkini kırmış ya. Ben de diyorum bu herif nerede? Şu an bir çekişmeli bir maç. Bayağı. Yani yani en büyük sebebi okul abi bunun. Yani başka bir açıklaması yok. Benim okulum yoğun. Özellikle de ben öğretmen çocuğuyum. Bak şöyle on üç on dört yaşlarında bir genç düşünün. Böyle öğretmen çocuğu. Babası da böyle sayısalcı yani bayağı kudretli bir adam. Bayağı haşmetli, kudretli bir adam. Yani üstüne bir de öğretmen, aynı okuldasınız yani. Senin derslerine giriyor. Sen sekizinci sınıfsın. Bir de L G S falan var. Yani düşünebiliyor musun böyle bir şey? Sen böyle biri olsan mesela ne yaparsın? Değil mi? Mesela şu an benle empati kurun. Em, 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 Ben L G S'den sıfır alacağım kesin ya. Benim, benim Türkçe yok abi, yok. Yok. Bizim sınıfta da böyle şiveli konuşan bir tane herif var. Herif diyorum da kız. Bildiğin kız ya. Hangi hangi kız yani böyle şiveli yok diye konuşur ya. Abi harbi saçma geliyor yani. Genlerinden gelmiş diyeceğim de genlerinden gelmiş mi? Her cümle bana garip geliyor. Ben ben özürlüyüm. Ben özürlüyüm. Harbi özürlüyüm. Üstüne adam gelmesin lan sonra. Bu arada e, bana video fikri lazım. Şu an e, yeni video fikri... Demir oyun uyku. Başıklığın ritmi bu. Başık, başıklığın, başıklığın ritmi bu. Gönlüm yoksa gö- nasıl söyleniyor öyle? Gönlüm yoksa gönlüm ne? Köşkler olur harabe. Ben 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 ne yapıyorum lan? Sen? Lan benim elimde. Çok da kaliteli bir şeymiş. Yani kaç lira acaba? yirmi bin liraymış. Yani okula okul okul değil lan. Yani benim video atmamın birinci birin video atamamamın birinci sebebi aslında okul. Okul yani bir öğretmen çocuğu olarak normal bir şey yani bence. Batuhan'la aramız iyi bu arada. Yine yani kankilik devam. İyi beri be. İyi beri be mi? Ben, ben sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Dört. <laughs> Hepinize teşekkür ederim dostlar. Yani umarım en kısa zamanda beş yüz abonede oluruz. Yani oluruz değil mi? Olur muyuz? Lütfen olalım. Ne olur. Video atmadan bak dört yüz elliye ulaşmışız dört yüz otuz sekizden. dört yüz ellisi yok mu bunun? Ne olur ya. Allah için bak size yalvarırım, abone olun. Kanal ölmek üzere şu an büyük ihtimal. Ama yani bir şeyler abone olmuşsunuz yine ama algoritma şu an takla atmıştır böyle. Ben video atınca kesin yine bir şeyler olacak. Ama abone olmanız ve like atmanız da düzelir o. Şimdi böyle kandırıyorum gibi düşünüyorsunuz değil mi? Ama hayır, gerçek. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz.